Yolun Başındayken programından herkese merhaba. Evet sevgili arkadaşlar, geride bıraktık sınavları. Sonuçları bekliyoruz. yirmi Temmuz'da açıklanacak. Ama tabii sonuçlar açıklanana kadar biz ne yaptık? Hangi bölüm bana göre? Şu meslekten, şu mesleği seçersem ileride nerelerde çalışabilirim? Hangi üniversiteyi seçsem, değil mi? Bu mesleğini sevenlerin tavsiyelerini de alıyoruz. Mezunları bulup yakasına yapışıp anlat bana, doğruyu anlat, bu üniversite nasıldı diyoruz. Böyle etraflıca araştırmalarımızı sürdürüyoruz, sürdürmeliyiz de. Ama konuklarımız hep şunun vurgusunu yapıyor. Diyorlar ki artık diplomanın bir son kullanma tarihi var. Yani öyle hani diplomamı aldım, koydum üstüne bir yabancı dil. E tamam olur herhalde, bir iş, bir iş buluruz biz de. O devir kapandı, diploma yetmez, kendini geliştirmen lazım ve bunun sorumluluğunu da genç arkadaşım ne üniversiteye yükleyebilirsin, ne ailene yükleyebilirsin. Bunun sorumluluğu sende. Peki hangi yetkinlikleri, hangi becerileri kazanmanı bekliyor yeni dünya düzeni sizden? Ee, peki hangi yetkinliklerle, hangi becerilerle donatılırsanız daha kolay iş buluyorsunuz? İş dünyası ne bekliyor sizden? İşte buyurunuz, diyorlar ki yılmazlık, esneklik, analitik düşünme, eleştirel bakabilme, e, güçlü bir iletişim, işbirliği, liderlik, girişimcilik. E şimdi tüm bunlara bakın. Problem çözme ki yani bu yılmazlık zaten geçtiğimiz iki buçuk yıl boyunca sınandık gerçekten, yılmazlık e, ve hayatta kalma becerimiz epeyce gelişti pandemiden sonra. E, Ama tüm bu becerileri nasıl bir eğitim bize kazandırır ve üniversite bize ne verir? Eğer üniversite e, sadece meslek edindirme kuruluşu değilse nedir? Üniversitelerin rolü değişti mi? Tüm bu sorulara yanıt arayacağız. Yolun başındayken başlıyor. Atılım Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yıldırım Üçtuğ bizimle birlikte. Hoş geldiniz Yıldırım Hocam.
Hoş bulduk.
Heyecanlı bir süreçte yine bir aradayız. Ee, sınav geride kaldı. Ee, ama sınav sonuçlarını beklemeden arkadaşlar şimdiden araştırmalarını hızlandırdı. Zaten birçoğunun hayalinde, hedefinde ilgili bölüm, istediği bir bölüm ya da üniversite vardı. Şimdi araştırmalarını derinleştirdi onlar da. E, programın açılışında e, bazı becerilerden bahsettim ve hani diploma yetmiyor artık dedim. Peki şimdi bu becerileri biz nasıl kazandıracağız? Yani gelecekte üniversiteler ya da şu an üniversiteler değişti mi? Bu becerileri kazandırmaya yetiyor mu?
Doğrusunu isterseniz çok hızlı bir değişimin içerisindeyiz. Pandemi bu sürece farklı bir boyut getirdi. Ee, uzaktan eğitim gibi e, değişik e, boyutlar e, sistemin içerisine girdi. Üniversiteler bu değişimi yakalamaya çalışıyorlar doğrusunu isterseniz. Bu bütün dünyada böyle, Türkiye'de de böyle. Ee, Böyle işte bilginin anlatıldığı üniversiteden biraz bilginin üretildiği üniversiteye geçildi tarihsel perspektif içerisinde.
Hmm.
Son zamanlarda bu bilginin toplumun menfaatine dönüşeceği bir evreden söz ediliyor. Yani üçüncü, dördüncü nesil üniversitelerden söz ediliyor. Bu sürecin içerisinde üniversitelerde buna adapte olmaya çalışıyorlar. Artı üniversite, siz de ifade ettiğiniz gibi bilgi aktarılan yer olma noktasını geçti. Çünkü artık bilgi herkesin cebinde.
Evet. Tabii.
Ben bunu çok net olarak ifade ediyorum. Bizler gençliğimizde bilgiyi zihnimizde taşımak zorundaydık. Çünkü başka bir e, mecra yoktu, başka bir çare yoktu.
Doğru.
Halbuki şimdi bilgi cepte. Dolayısıyla e, üniversite öğrenciye, gence, e, yarının e, iş insanına bu bilgiyi nasıl kullanacağını, bu yeni bilgiye nasıl ulaşacağını ve var olan bilgiyle nasıl bilgi üreteceğini öğretmek zorunda.
Hmm. Bilgi okuryazarlığı, medya okuryazarlığı, teknoloji okuryazarlığı e, ve sadece üniversiteden de beklemek yetmiyor. Yani mezun olmadan kendini donatman gerekiyor. İşte burada üniversiteyi nasıl yaşadığına bağlı. Yani o kapıdan içeri girdin, evet. <clears throat> Peki nasıl devamını getireceksin? Nasıl donatacaksın kendini? İşte projelere mi katılacaksın, değil mi? Kulüp faaliyetleri mi?
Artı birçok üniversitelerde sertifika programları oluyor. Dediğiniz gibi kulüp faaliyetleri, bunlar eskiden beri var olan şeyler.
Hı hı.
Üniversitelerin dışarıda yürüttükleri, işte kimisinin ismine co-op dediği, kimisinin ismine ortak eğitim dediği programlar oluyor. Öğrencilerin mutlaka bunların içerisinde yer almaları gerekiyor. Kendilerine başka aktiviteler için yer ayırmaları gerekiyor. Bugün dünyada internete girdiğiniz zaman alabileceğiniz sonsuz sayıda eğitim var.
Evet.
Sertifikalı eğitimler, kısa eğitimler, uzun eğitimler, dediğiniz gibi bunların tamamının üniversite tarafından karşılanması çok zor. Çünkü üniversite bir noktada belli bir müfredatı da dört sene içerisinde tamamlamak zorunda. Yani hani ben işte şunu da öğreteyim, bunu da öğreteyim, bunu da öğreteyim diye asıl ana konuyu ihmal edemez üniversite. Asıl ana konuyu vermek zorunda. O konuda iyi bir hekimse, iyi bir mühendisse, iyi bir hukukçuysa onu yetiştirmek zorunda. Ee, ve de elimizde topu topu dört yıl var. Bu son derece kısa bir süre. Dolayısıyla e, işaret ettiğiniz gibi mutlaka kişinin, e, gencin, öğrencinin kendini boş zamanlarında, icabında hafta sonlarında, icabında yaz aylarında e, tabii ki gençliğini yaşayacak, ona hiçbir itirazım yok ama e, onun yanı sıra da e, geliştirmek için çaba sarf etmesi şart.
İşte bu belki o üniversite kültürü, o içinde bulunduğu ekosistem, yani o kampüs ortamı, bu söylediklerinizin ilhamını gence verebilmeli. Yani belki dediğiniz gibi biz hepsini tamamlayamayız, kendi peşine düşsün diyorsunuz ama hani o tutkuyu, o ilhamı bir öğretmeninden alabilir, bir akranından alabilir. Bir arada yeşeriyor bütün bunlar.
Çok doğru. Yani üniversitede e, genci, öğrenciyi bu araştırma, merak etme, öğrenme sürecine dahil edebilmeli.
Hı. Evet.
Ee, örneğin Atılım Üniversitesi'nde çok uzun Zamandır yürütülmekte olan bir e, lisans araştırma projesi kavramı var. E, Son sınıftaki öğrenciler tüm programlara açık, tüm bölümlere açık ve interdisipliner olmaya da açık.
Hı hı.
Hocalarının gözetiminde araştırma projelerinin içerisinde yer alabiliyorlar ve bunlardan e, öyle başarılılar oluyor ki bir ürüne dönüşebiliyor ya da bir makaleye, uluslararası bir dergide yayınlanan bir makaleye dönüşebiliyor. Ve öğrencilerde bu e, heves uyanıyor. Hem kendi içimizde hem dışarıdaki bir takım kuruluşlarla ortak iş fikri yarışmaları düzenliyoruz. Bu da öğrencileri çok fazla stimüle eden, onları heyecanlandıran, düşündüren e, hususlar.
Hı.
E, Çünkü girişimcilik, siz de belirttiğiniz, gerçekten e, önemli bir konu.
Hı.
Artık e, bugün Türkiye'nin belli adımlar atabilmesi, dünyadaki hak ettiği yere ulaşabilmesi için bu hususlar son derece önemli. Gençlerimizde hakikaten çok güzel fikirler var.
Evet.
Üniversitemiz Ankara'da bir teknoloji merkezinin kuruluşuna ortak oldu örneğin. Orada hem kendi öğrencilerimizi hem Ankara ekosistemindeki kişilere, fikri olan kişilere destek oluyoruz. Dolayısıyla sertifika programları uyguluyor birçok programımız. Araştırma projeleriyle, girişimcilik yarışmalarıyla, işte sertifika programlarıyla bize ayrılan sürede öğrencilerimizin ufuklarını elimizden geldiğince açmaya çalışıyoruz.
Bu girişimcilik meselesi de hani sadece böyle startuplar, bir teknolojik bir ürün üretimi vesaire gibi algılanmasın, değil mi? Yani sadece o değil, aslında içinde bulunduğu durumu değiştirmeye çalışan herhangi sosyal bilimlerden de biri bir girişimci olabilir. Sosyal girişimcilik örneği sergileyebilir. Dolayısıyla bu bakış açısını kazandırmak, sonrasında alanı her neyse uygulayabilecek bir beceriyle mezun olmasını sağlamak aslında derdimiz bu, değil mi hocam?
Aynen öyle. Zaten üniversitemizde e, tüm programlarda öğrenciler mezun olmadan bir adet girişimcilik dersi almak zorunda örneğin.
Hı.
E, bu hangi e, şeyde olursa olsun programda e, tıp öğrencileri de e, bunu almak durumundalar. Mimarlık öğrencileri de, psikoloji öğrencileri de bunları almak e, durumundalar.
Hı hı.
Çünkü e, sağlık alanlarında inovasyonun önü çok açık. Mühendisliği zaten söylemeye e, gerek yok. E, tasarım alanları keza öyle ama işaret ettiğiniz gibi sosyal alanlarda, çünkü dünya inanılmaz sosyal değişimler geçiriyor. Son birkaç yıldır yaşadıklarımızın en, bunun en büyük göstergesi. Buradan çok etkilenen insanlar oldu, toplumların düzeni etkilendi. Dolayısıyla sosyal bilimler alanı hiç de ihmal edilecek bir alan değil. O konuda da yapılacak çok şey var.
İş dünyasıyla çokça işbirliği içinde olduğunuzu biliyorum. Sizin de bunu önemsediğinizi biliyorum. Yeni dünya düzeninde nasıl mezunlar arıyor iş dünyası? Mesela girişimcilik bunlardan biriydi. İşte kolay adapte olsun her ortama bunlardan biri. Neler eklersiniz?
Ee, değişime hazır olması lazım mezunun. Bu adaptasyon burada e, önemli bir şey. E, tabii iş dünyası bu konuda biraz ayrışıyor. Böyle hazır birinci gün kullanmak e, istediği mezun arıyor bazı kesimler.
Hmm.
Bazı kesimler bu konuda artık e, dünyanın daha fazla farkına varmış durumdalar, bilincindeler. Uzun vadeli e, mezunlar arıyorlar. Yani bugün hemen kullanacağınız mezun artı bugünün gerçek ve doğru mezunu değil bence.
Hmm.
Ee, üniversite kişiye ancak temel becerileri, temel bilgileri e, katabilir. Onun dışında katması gereken en önemli özellik başta da ifade ettiğim hususlar. Bilgiyi nereden arayacağını bilmek, bilgiyle yeni bilgiyi nasıl üreteceğini bilmek.
Hı hı. Bir de aldığın o bilgiyi farklı bağlamda, farklı bir ortama taşıyıp eşleştirip kullanabilmek, değil mi?
Dolayısıyla aynen öyle, aynen öyle. Yani işte bilgiyle yeni bilgi. Yani bunu nasıl e, yeni duruma e, adapte edeceksiniz?
Yeni, evet. Yeniden üretim. Evet.
Yani hani bizler biraz işte altmış yetmişlerin nesilleri e, belli bir hızlı devinim gördük dünyada.
Beni de koymadınız değil mi hocam bizler derken onun için?
Nasıl?
Beni de koymadınız değil mi bizlerle?
Hayır, bizler diye tamamen masanın bu tarafını kastettim.
Biz deyince.
<laughs> Ee, bizler çok belli bir şeye tanıklık ettik, değişime tanıklık ettik ama bugünün mezunları elli yıllık iş yaşamlarını düşünürsek kırk yıllık inanılmaz baş döndürücü bir değişime tanıklık edecekler. Dolayısıyla bugün için geçerli olan birçok şey inanılmaz ölçüde değişmiş olacak.
Hmm.
Dolayısıyla otuz sene sonranın dünyasında yaşayabilmeleri için işte o demin söylediğim hususlar, yani yeni bilgiyi öğrenme, yeni dünyaya adapte olma, yeni bilgiyi üretebilme, bunlar önemli olacak.
Öne çıkacak. Yani üniversiteler hep diyoruz ya, meslek edindirme kuruluşları değiller. İşte bunları öğrenciye kazandıracaklar.
Doğru, çok doğru.
Yani bu, bu tür bakış açısını öğrenciye kazandıracak. Sonra zaten onlar gerisini getirir. Güveneceğiz ve hayata salacağız artık.
Geri, evet. Evet, onlar yapacaklar.
Gerisini onlar halledecek. Hı hı.
Ee, e, baş etmeye çalışacaklar e, bu hızlı değişen dünyaya.
Hı hı. Evet.
E, tabii benliklerini yitirmemeye çalışacaklar. Mutlaka e, her şey teknoloji değil, her şey müthiş bir koşturmaca değil.
Tabii.
O yüzden mutlaka sanattan, spordan, kültürden birer parçaları olacak.
Tabii.
Bu olmazsa ben eminim yirmi birinci yüzyılın ikinci çeyreği, üçüncü çeyreği yaşanmaz hale gelir diye düşünüyorum. Çünkü giderek robotlaşan bir dünya var.
Evet.
Ama buna karşılık da evet, koruyucu mekanizmaların, yani sanatın, sporun, kültürün bir taraflarda mutlaka durması lazım.
Metahuman'lar geliyor.
Gençlerin bunları kesinlikle ve kesinlikle ıskalamaları gerektiğini söylüyorum.
Evet. Yani Metaverse'ü konuşuyoruz bugün. Dijital insanlar, dijital avatarlar falan diyoruz ama bu söylediğimiz değerler çok kıymetli. Bunları unutmayalım. Peki, e, akreditasyon meselesiyle ilgili bir soru sormak istiyorum. Şimdi genç mezun dedik ya, diploma yetmez, kendini donat.
Ama o diplomanın geçerliliği, e, diyelim ki tanınırlılığı hem yurt dışında hem ülkede e, önemli midir? Ve bununla ilgili akreditasyon her alanda farklı akredite olmuş, mesela mühendislikte nedir? MÜDEK'tir. Buna dikkat etsin mi gençler tercih yaparken? Ne avantaj sağlar akreditasyon gence?
Şimdi akreditasyon hani bir faydası var mıdır veya bir anlamı var mıdır sorusuna e, şuradan ben cevap vereyim apayrı bir noktadan. Amerika Birleşik Devletleri'nde yüz küsur yıldır akreditasyon var. Dünyada akreditasyon kavramını yüksek öğretime getiren ülkedir. Ve yüz yıldır e, tabii ki modifikasyonlar var, tabii ki güncellemeler var ama akreditasyon kavramı Amerikan yüksek öğretim sisteminde önemini şiddetle koruyor. E, neyi sağlıyor akreditasyon? Akreditasyon alınan diplomanın bir üçüncü göz tarafından değerinin tescili anlamını e, taşıyor.
Hmm, hmm.
Yani tamamen üniversitenin dışındaki bir yapı. Bu Amerika'da e, farklı kuruluşlar var. İşte Türkiye'de MÜDEK, FEDEK, MİAK vesaire e, kuruluşlar. Bunlar üniversitenin dışından gelerek evet bu müfredat, bu eğitim modeli dünya e, ölçütlerine göre uygun bir modeldir diyor, bunu tescilliyor ve o programı akredite ediyor.
Hı hı.
Bu bence son derece e, önemli. Türkiye bu konuya Amerika'dan belki bir seksen yıl sonra e, girdi. Avrupa ile aynı zamanda girdik aslında, işin ilginci ve hızlı girdik.
Ama hızlı girdi sanki. Hızlı girdi.
Yani hani benim müdeyi, benim müdeyi kuruşum iki bin ikidir.
Büyük ivme yakalayarak girdi. Hı hı.
Yani hani e, o yılla başladık, müdeyin ilk ismini verdik, ilk kurduk, oluşturduk. E, o günden bu ismini bile ben koydum.
Aa, siz MÜDEK'in kuruluşunda varsınız. İsmini de siz koydunuz. Onu bilmiyordum.
Evet, evet, evet.
Evet.
E, Müde'in kurucusu da benim, ismi bile bana ait.
Çok önemli. Evet. Hı hı.
iki bin iki oldukça eski bir tarih ama yirmi yıl geçti ve büyük bir başarı kazandı. Neden büyük başarı kazandı? Çünkü olay sadece MÜDEK'te kalmadı. Yanına diğerleri eklendiler. En son örneğin bu yıl içerisinde İktisadi ve İdari Bilimler Fakülteleri de dahil oldular ve biz Atılım Üniversitesi olarak bu alanda işletme ve uluslararası ticaret ve lojistikte Türkiye'de ilk akredite olan STAR diye bir kuruluş oluştu orada da.
Evet. Hı.
İlk akredite olan üniversite olduk. Şu anda Atılım Üniversitesi'nde mühendislikte sekiz, işletmede beş, fen edebiyatta dört, yani tamamı, mimarlıkta bir, sivil havacılıkta da iki olmak üzere yirmi tane akredite program var.
Akreditasyon var.
Çok önemsiyoruz. Dediğim gibi bu programlar, yani bu akreditasyon, bu programların diplomasının tescili, dünya çapında tescili.
Son bir de şunu sormak istiyorum. Şimdi arkadaşlar diyorlar ki önceden daha fazla önemliydi hangi bölümü bitirdiği. Gitgide e, bitirdiği bölümden çok şu an ne özelliklere sahip, şu an kendini nasıl donatmış buna daha dikkat etmeye başladık. E, diplomasındansa. Yani hani mezun olduktan bir dört beş sene sonra hangi programı bitirdin demeye, diye sormayacaklar. Ne soracaklar?
Yani tabii bu biraz programdan programa değişiyor. Örneğin tıp değişmeyecek. Yani hani tıp bitirdin mi önemli çok veya hani hukuku bitirdin mi e, önemli.
Tamam.
E, ama tıp, hukuk çok özellikli iki alan. Oraların mezunları yüzde doksan dokuz o mesleği icra ediyorlar.
Hı, hı.
Ama e, dediğiniz gibi diğer mesleklere, diğer alanlara, disiplinlere geldiğiniz zaman artı oralarda hareketlilik e, çok fazlalaşıyor.
Çok multidisiplinler arası. Fazla.
Yani bir mühendislik mezunu tamamen ekonomi konusunda çalışabilir. Tümüyle sosyal bir e, alanda e, çalışabilir gibi e, bunlar çıkıyor.
Tamam.
İşte oralarda adaptabil, adaptasyon e, becerisi çok e, önemli bir e, şekilde ortaya çıkıyor.
Hmm.
E, program başında ifade ettiğiniz yabancı dil, e, asgari bir, çok iyi bir, belki iki gerekiyor.
Hmm.
E, teknolojiye yatkınlık şart.
Evet.
Yani artık yapay zekanın işin içine girmeyeceği, buna hukuk da dahil, buna tıp da dahil, disiplin kalmayacak e, önümüzdeki e, dünyada. Dolayısıyla bu beceriler olduktan sonra ve bilgi de büyük ölçüde değişeceğine göre kişiler yer değiştirecekler, yön değiştirecekler.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için. Atılım Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yıldırım Üçtuğ bizimle birlikteydi. Kısa bir aranın ardından tekrar karşınızda olacağız.